Devam edelim. on yedinci soru. Şekil birde, şekil bir ve şekil ikideki sıvıların öz kütleleri iki D, iki D ve D'dir. Bu sıvılardan eşit hacimli örnekler alınarak oluşturulan karışıma konulan K L cisimlerinin denge konumları aşağıdaki şekillerden hangisi gibi olabilir? Eşit hacimle karıştırıldığı için bu sıvılar eşit hacimde karışımda nasıldı karışımın öz kütlesi? Her ikisinin ortalamasını alıyorduk. Yani D karışım ikisinin ortalaması iki D artı D bölü ikiden üç D bölü iki olur. Yani karışımımın öz kütlesi üç D bölü iki. üç D bölü ikinin içerisine ben bu K ve L cisimlerini koyacağım. Görünümleri nasıl olacak ona bakacağım. Öncelikle ilk verilen şekillerde kuvvetleri gösterirsem aşağı doğru ağırlığım var. Yukarı doğru kaldırma kuvveti. Aşağı doğru burada K ağırlığım var. Yukarı doğru kaldırma kuvveti. Bu eşitlikten kaldırma kuvvetini ağırlığa eşitleyerek öz kütleleri bulacağım. Oradan yorum yapacağım. Şekli çizersem alt taraftaki şu boşluğa. İlk için yazıyorum. F K M L G idi. Kaç birim batmış? iki birim batmış. iki V çarpı iki D öz kütleli sıvı içine batmış. iki D G eşittir M L G M K G pardon burası K G. M K G yerine yazıyorum. Nedir? D K çarpı dört V çarpı G. Buradan şu dörtler gider. V'ler G'ler giderse D K'nın D olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde kaldırma kuvvetini M L G'ye eşitlersem üç V çarpı D, çünkü üç V kadar sıvı içerisinde D öz kütleli sıvıda üç V çarpı D G D L cisim dört V hacminde G. Buradan D L de üç D bölü dört öz kütleli. Şimdi yeni sıvı içine koyduğumda bu cisimler yine yüzecek. üç D bölü iki öz kütleli sıvı içine koyduğumda kaldırma kuvvetlerinin yine ağırlığa eşit olması lazım. Yani seçenekleri teker teker incelerseniz doğru sonuca yaklaşırsınız. Şuradan bakalım. üç D bölü ikiye üç D bölü iki öz kütleli sıvı içine V K'yı koydum. Yani V K hacminde koydum. Bu dört V D G olacak. Buradan V K ne çıkar? G'ler D'ler giderse sekiz V bölü üç. sekiz V bölü üçü içeride kalacak şekilde dengede kalacak K cisminin. L'ye bakacağım. üç D bölü iki öz kütleli sıvıda V L G eşittir. Şu ağırlığa eşit olması lazım. Kaldırma kuvveti çünkü ağırlığa eşitti. üç V D G. Şuradan üçler gider. D'ler G'ler giderse V L'nin de iki V'lik kısmı batacak. Yani L'nin iki birimi batacak. K'nın da sekiz bölü üç birimi batacak. O da B seçeneğinde. Devam edelim. on sekizinci sorum. Bir kapta bulunan iki D ve beş D öz kütleli türdeş homojen birbirine karışmayan sıvıların eşit hacim bölmeli üç D öz kütleli homojen katı cisim bırakılıyor. Cismin sıvılar içindeki denge durumu aşağıdakilerden hangisi gibidir şeklinde sorumuz var. Gençler, etkeden kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. Cismin ağırlığı yani kaldırma kuvveti ağırlığa eşit. Şimdi kaldırma kuvveti yazacağız birazdan. Ağırlığı bir yazalım. D cisim V cisim çarpı G. Şimdi cismin öz kütlesi üç D. Şekillerde bakarsanız hepsi üç birim. Demek ki cismin hacmi üç V G yani dokuz D V G olmalı benim kaldırma kuvvetim. Şimdi şıklardan teker teker bakacağım. dokuz D V G'yi yakalayacağım. Şu bir kere olmaz. Çünkü beş D yukarıda olmaz. Öz kütlesi büyük olan aşağıda olur. Şuraya bakalım. beş kere iki on, on iki. Olmadı. dokuz olması lazım. Şuna baktım. beş kere bir beş, iki çarpı iki dört. Bu sağlıyor. Yani beş D çarpı V G artı iki D çarpı iki V G ne oldu? dokuz D V G. Bu sağladı. Cevabım C. Şu zaten olmadı. Buradan zaten gelmediğini görüyorsunuz. Yarısını almış. Toplarsanız olmayacağını görürsünüz. Cevabım bu şekilde oldu. Devam edelim. on dokuzuncu soruda bir X cismi K ve L sıvılarında şekil bir ve şekil ikideki gibi dengede duruyor. Buna göre hangileri doğrudur? Aynı cisim şekillerdeki gibi dengede. Burada kaldırma kuvveti yine cismin ağırlığına eşit. Buna F K dersem kaldırma kuvveti ağırlığa eşit.
F, L diyelim buna. Yine ağırlığa eşit. Buna göre K sıvısının öz kütlesi L'ninkinden büyüktür. K'nın öz kütlesi L'ninkinden büyüktür. Evet, yüzen cisimlerde bu geçerliydi. Sıvıların K cismine uyguladıkları kaldırma kuvvetleri eşittir. Evet, eşittir. Her ikisinde de kaldırma kuvveti ağırlığa eşit. Denge sağlanması için. Bu da doğru. Kapların tabanını etkeden sıvı basınçları eşittir. Hayır. Farklı sıvılar olduğu için öz kütleler farklı. O yüzden eşittir diyemiyorum. Cevabım D seçeneği. Bir sonraki soru. Bölmeleri eşit hacimli K L M cisimleri bir sıvıda şekildeki gibi dengede duruyor. Cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? M'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit. K ve L'ninki sıvıdan küçük ama K'nın yarısı batmış, L'nin daha az bir kısmı batmış. Demek ki L'nin öz kütlesi K'dan daha küçük. O zaman öz kütlesi en küçük olan L, ardından K, en büyük olan da M olur. Devam edelim. yirmi bir. İçleri dolu K L cisimleri X ve Y sıvıların sıvılarıyla taşma seviyesine kadar dolu kaplar içerisinde bırakıldığında taşan sıvıların kütleleri eşit olduğuna göre. Taşan sıvıların kütleleri eşitmiş. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Gençler, taşan sıvıların kütlesi, yani taşan sıvının ağırlığı cismi etkeden kaldırma kuvvetine eşitti. E ağırlık eşitse zaten M G'ler eşitse, yer çekimi ivmeleri götürürse kütleler de eşittir diyebiliyorum. O zaman cisimleri etkeden kaldırma kuvvetleri eşittir. Bu kesinlikle doğrudur. Ama cisimlerin hacimleri eşit diyemem. Yani kütleleri demiş bana. Hacimlerin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Sıvıların öz kütlelerini bilmiyorum. Yorum yapamam. Cisimlerin kütleleri değil, taşan sıvıların kütleleri eşit demiş. O yüzden buna da yorum yapamam. Cevabım yalnız üç olur. Bir sonraki sorumuz yirmi ikinci soru. Şekildeki sistemde X katı cismi sıvı yüzeyinde dengededir. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. Yani birden iki konumuna pistonu getirirsem hangileri yanlış olur bu ifadelerden diye sormuş. Pistonu buraya getirdiğimde sıvılar iki kolda da yükselir. Bu kap kapalı, bu kap açık olduğundan kapalı kap içindeki hava sıvı yükseldiğinde sıkışacağı için sıvı burada daha az yükselir. Ama burada daha fazla yükselir çünkü açık. Yani açık hava basıncı değişmiyor. Buradaki basınç artıyor. Açık hava basıncı değişmediği için bu kolda daha fazla yükseldi. Buna göre bir yorum yapalım. Hangileri yanlıştır diyor. X cismin etkeden kaldırma kuvveti artar. X cismin etkeden kaldırma kuvveti X'in ağırlığına eşittir. Ağırlık değişmeyeceği için kaldırma kuvveti değişmez. Bu yanlış.
X cismini etkeden net kuvvet artar. Net kuvvet şudur. Yani yukarı doğru kaldırma kuvveti, aşağı doğru ağırlığım var. Net kuvvetim F K eksi G, yani dengedeyse F K ile G birbirine eşit olduğu için net kuvvetim sıfırdır daima. Yani artış söz konusu değil. Bu da yanlış. X cisminin sıvı içinde kalan hacmi azalır. X cisminin sıvı içinde kalan hacmi gençler kaldırma kuvveti değişmeyeceği için azalır diyemem. Bu da yanlış. Cevabım bir, iki, üç olur. yirmi üç. H yüksekliğinde su bulunan X, Y, Z cisimleri ile K kabı şekildeki gibi dengededir. Cisimlerin yoğunlukları Z büyük Y büyük X zaten şekilden de bunu anlayabiliyoruz. Olduğuna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa H yüksekliği artar diyor. Bize bir de parantez içinde bilgi vermiş. K kabı içinde cisim varken kap yüzmeye devam ediyor. Z cismi su kabının tabanına kuvvet uygulamaktadır. He, tabana kuvvet uyguluyorsa demek ki batmış. Onu söylüyor. Zaten şekilden de battığı görülüyor. Yani cisimleri ben K kabına koyduğum zaman ne oluyor? K kabının batmadığını, yüzdüğünü söylüyor. Buna göre hangileri yapılırsa H yüksekliği artar diyor. Şimdi X cismini K kabı içine koyduğum zaman, X cismini K kabının içine koyduğum zaman kendi ağırlığı kadar sıvının yerini değiştirir. E kendi ağırlığı cismi etkeden kaldırma kuvvetine eşitti. Yani kendi ağırlığı burada neyse, burada ne kadar yükseltiyorsa bunun içine koyarsam da yine aynı yükseltir. H değişmez. Y cismini K kabının içine koyma. Bu da benzer durumda. Kendi ağırlığı kadar ya da kendisine etkeden kaldırma kuvveti kadar H'ı yükselteceği için, e, kaldırma kuvveti değişmeyeceği için bu da olmaz. Z cismini K kabının içine koyma. Evet, Z'yi K kabına koyarsam Z'yi etkeden ağırlık kaldırma kuvvetinden büyüktü. E demek ki ağırlık kaldırma kuvvetine burada eşit olacak hacim arttığı için. E o zaman kaldırma kuvveti daha da artmış olacak ve haliyle H'ı yükseltecek. Cevabım yalnız üç olur. yirmi dördüncü sorudayız. Aynı düzeyden serbest bırakılan özdeş üç top X, Y, Z sıvılarında şekildeki gibi dengede duruyor. Buna göre sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? E bir top, aynı top farklı sıvılarda şekildeki konumlarda kaldığına göre demek ki burada X'in öz kütlesi en büyük, sonra Y, sonra Z diyebilirim, değil mi? Yani öz kütlesi en küçük olan Z, sonra Y, sonra X, o da şu seçenekte. yirmi beş. yirmi beşe bakalım.
Su içinde şekildeki gibi dengede duran K cisminin alt ve üst yüzeylerinde suyun alt ve üst yüzeylerine suyun uyguladığı basınç kuvvetleri F A ve F Ü'dür. Yani alt ve üst. Musluk açılarak yağ boşaltıldığında F A, F Ü ve F A eksi F Ü büyüklüklerinden hangileri değişmez? Gençler, cisme etkeden basınç kuvvetlerinin bileşkesi neydi? Kaldırma kuvvetiydi, değil mi? Bakalım bunlardan hangileri değişiyor. Yağ boşalttığım zaman, yağ boşalttığım zaman üstteki sıvı azalacak. Yani üstteki sıvı azalacak. Üst basınç kuvvetim ne alacak? Azalacak çünkü H azalıyor. E, alt da azalacak. F A ve F Ü değişecek. Ama aralarındaki fark, yani kaldırma kuvveti değişmeyecek. Çünkü kaldırma kuvveti neye eşit? Ağırlığa eşit. Ağırlık değişmediği için kaldırma kuvveti değişmeyecek. O zaman bu fark değişmez. yirmi altı. Yoğunluğu dört D olan eşit hacim bölmeli K cismi birbirine karışmayan D bir ve beş D yoğunluklu sıvıların bulunduğu kapta şekildeki gibi dengededir. Buna göre D bir yoğunluğu kaç D'dir? Kuvvetleri yazalım. Aşağı doğru ağırlığım, yukarı doğru kaldırma kuvvetim, bir denge söz konusu. Kaldırma kuvvetim ağırlığa eşit M G. Yazıyorum kaldırma kuvvetini. beş D çarpı üç V G artı D bir çarpı V çarpı G eşittir. D cisim, cismin yoğunluğunu bana ne vermiş? dört D vermiş. dört D çarpı dört V G. Buradan on beş D V G. Ya bu D V G'ler, V G'ler gider aslında ama neyse biraz sonra götürelim. on altı D V G. V G'ler her taraftan bir sadeleşsin. D bir ne çıkar? on beş atarsam karşıya D çıkar. Yani kaç D? bir D.